Balonu alacağız.
Önce su balonu alın bakalım. Göreyim su balonlarınızı. Hadi gidin su balonu var mı diye bir sorun bakalım içeriye.
Var mı? Abla su balonu var.
Var mı?
Su balonu var mı?
Hadi. Su balonu var mı? Yok mu? Hadi alın bakalım birer tane su balonu.
Vay.
Yapma sakın elini vurma. Sakın elini vurma.
Bir tane sana aldım.
Evet. Bir tane Demir'e.
Bir tane sana, bir tane de sana fıstık. Ben bunu fıstık biliyordum ha.
Ne kadar? <laughs>
<laughs>
Su balonlarımızı aldık. Şimdi çeşmeye gidip bunlara su dolduracağız. Sonra da balon savaşı yapacağız, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bu Çınar'ımın su balonu. Çınar sen biraz Zümra Bahar'la paylaşırsın, tamam mı anneciğim? Demir sen önden git oğlum. Git anahtarı ver, biz geliyoruz.
Anne cebime koy. Anne cebime koy.
Senin de mi cebin var?
Kaybolmaz. Hı hı.
Roza da cebine koydu. Cebinize koyun dökülmesinler. Hadi şimdi çeşmeye marş marş.
Ya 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 ya.